Ortak Payda kanalından herkese merhaba. Bu kanalla birlikte diğer kanalım olan Kubaşık T V kanalına yukarıdaki kutucuktan ulaşabilirsiniz. Bu videoda sizlere Kral Kaya mezarlarından bahsedeceğim. Arkamda görmüş olduğunuz Kral Kaya mezarları yaklaşık olarak otuz metre yükseklikte bulunmakta ve oraları göreceğiz hep beraber. Haydi başlayalım.
Şöyle şehir manzarasını da göstereyim size çıkarken bir yandan. Çıkması biraz zor oluyor arkadaşlar. Hele böyle sıcaklarda daha zor ve özellikle de pandemi döneminde maskeyle daha da zor oluyor çıkması. Çünkü otuz metre, yaklaşık olarak otuz metre yukarıda dedik ve ağır ağır çıkmaya devam ediyoruz. Müzeye giriş arkadaşlar beş lira. Bunu da göstereyim size. Şimdi arkadaşlar bileti aldık. İlk olarak üçüncü Mithridates'in mezarı ve birinci Parnakes'in mezarına gideceğiz sol taraftan. Burada böyle yorulanlar için oturma yerleri var arkadaşlar. Şehir manzarasında. Tabii çıkmak zor. Öyle olunca da yorulursanız buralara gelip şehir manzarasında oturabilirsiniz.
Kralkaya mezarına giderken arkadaşlar ören yerleri bulunmakta. Ören yeri bulunuyor bir tane de. Burası da bir Osmanlı hamamı. İkinoğlu Hamam denilen yer Kızlar Sarayı bölümünde bulunan iki hamamdan birisidir burası. Osmanlı dönemine ait olan hamamın soyunmalık, soğukluk, ılıklık, sıcaklık ve V C bölümleri bulunmaktadır. Şöyle bir yandan da şehir manzarasını göstermek istiyorum. Amasya arkadaşlar biliyorsunuz Şehzadeler şehri ve gerek Osmanlı'da gerekse Osmanlı'dan önce birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış eski bir yerleşim yeri. Amasya'ya geldiğinizde de birçok gidebileceğiniz yerler var. Bunlardan birisi de görmüş olduğunuz Sabuncuoğlu Tıp ve Cerrahi Tarihi Müzesi. Sabuncuoğlu Şerefettin arkadaşlar Osmanlı döneminde yaşamış, tıp alanında kendini yetiştirmiş önemli alimlerimizden birisidir. Şimdi arkadaşlar üçüncü Mithridates'in mezarına gideceğiz. Bir Pontus Rum kralıdır. Kralkaya Mezarları ve Kızlar Sarayı ören yeri burası arkadaşlar. iki bin on beş yılında UNESCO tarafından hazırlanan Dünya Geçici Miras Listesi'ne girmiştir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tünelden geçiyoruz şu an ve bunlar önemli bir oyma sanatı eserleridir. Görüyorsunuz siz de. Evet arkadaşlar, Yeşilırmak'ı görüyorsunuz. Yeşilırmak olanca yeşilliğiyle ve güzelliğiyle selamlıyor bizleri. Geldik arkadaşlar Kralkaya mezarlarından ilkine. Mezarın içini de göstereceğim. Ve içerisinde ateş yakılmış ve başka tahribatlar verilmiş.
Yeşilırmak ma- manzaralı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer Kral Kaya mezarına. Şimdi şuradan girilebiliyor. Dönüşte içine girip göstermeye çalışırım. Şöyle tekrardan göstereyim Yeşilırmak'ı sizlere. Arkadaşlar görüyorsunuz. Resmen dağı oymuşlar ve dağın arasından geçiyoruz. Taşlar güneşten koruyor sizi. Evet, en büyüğüne geldik. Kralkaya mezarları arasında en büyük mezar. Şöyle buradaki mezarın da içini. Şimdi arkadaşlar Kralkaya mezarları arasında en büyüğü olan mezarın önünde bulunuyoruz. Bu mezarın yüksekliği on beş, eni sekiz, derinliği ise altı metredir. Arkadaşlar kaya mezarların içlerinden çok arkalarına yapılan geçitler dikkat çekicidir. Peki bu geçitler neden yapılıyordu? Neden geçit yapmak gereksinimi duyuyorlardı? Arkadaşlar mezarların bütünüyle görünen kapaksız iki üç metre arasındaki değişen yükseklikte kapıya benzeyen girişler bu mağaraların ortak özelliğidir. Mağaraların etrafının geniş bir biçimde boş bırakılmasının sebebi ise bazı mezarların tavaf edilmesi, ve kayalardan sızan suların hava ile temasını önlemek ve mezar odasını korumaktır. Şimdi arkadaşlar mezarın bu arkasında bulunan geçidin içine gireceğiz ve bakalım neler var. Bu geçitlerin yapılmasının en büyük nedeni kayalardan sızan su sızıntılarını önlemek ve mezar odasını korumak.